Bizim salona uyacağını düşündük. Görünce de bayıldık zaten.
Yani
Bayılmadık galiba. İndirimlerle birlikte ben bu dördünü kırk liraya aldım.
götürür bu bizi bir iki ay. Oo. Oo.
Herkese selam. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün, bugün indirimlerden aldığımız, internetten yaptığımız alışverişlerin kutu açılımını gerçekleştireceğiz.
Ha.
Trendyol, N on bir ve çeşitli sitelerden alışveriş yaptık. Bunların bazıları ev alışverişi, bazıları ise e, nikah alışverişi için birkaç şey. Şimdi onların kutu açılımını yapacağız. Bazılarını ben dayanamayıp açtım <laughs> ama e, yine de burada göstermek istiyorum. Hangisini açalım ilk önce?
Yani bu açık zaten, bunu gösterelim.
E, tamam, o zaten gözüküyor.
Bu ne? Tepsi.
<laughs>
<laughs> Düz mü tutuyorum? Nasıl düz? Şöyle herhalde.
Bunu Trendyol'dan aldık. Trendyol'un e, büyük indirimi vardı. O elli beş lira falan bu fiyata aldık. Ve bence çok şık bir saat.
Gayet güzel.
Bizim salona uyacağını düşündük. Görünce de bayıldık zaten.
Yani
Bayılmadık galiba.
şöyle altında bir mukavva var. Üstünde alüminyumdan yapılmış şeyler var.
Mika.
Şık görünüyor. elli lira mıydı? elli beş lira mı?
Evet, elli beş.
Parasına göre iyi bence. Ama öyle çok böyle baskısı falan filan o kadar da mükemmel değil. Profesyonel değil yani.
Yani.
Ama götürür bu bizi bir iki ay.
<laughs> Bunlar bizim nikahımızda dağıtacağımız tohumlu kalemler. Şöyle yakından göstereyim. Bunlar bizim nikahımızda dağıtacağımız nasıl gözüküyor?
Şunu da göster.
Aa, böyle gözüküyor gerçekten. Nikahımızda dağıtacağımız kalemler.
Şunu da göster.
Yani şöyle olacak. Şu şekilde. Bunu birçoğunuz belki biliyordur. Tohumlu kalemi kalemi kullandıktan sonra saksının içine böyle batırıyorsunuz. Suluyorsunuz. Şu yeşil kısım zaten suda eriyor. Çeşitleri var. Kahkaha, fesleğen, açelya gibi. Biz karışık aldık. Kime ne denk gelirse artık. Bu da bu şekilde. Aslında bizim için çok anlamlı oldu. Ben eğitim sektöründe çalışıyorum. Ümit de biyoloji mezunu. Yani hem doğa hem de eğitim açısından çok anlamlı bir şey oldu bizim için.
Acaba ne? Acaba bu nedir yani?
Birkaç şey daha aldık ama bir tanesi kargoda kaldı. Yani e, evde bulamamışlar. Bir diğeri de e, gözüktüğü gibi olmadığı için iade etmek zorunda kaldım. Postalı almıştık ama onu iade ettim. Şimdi sakın gülmeyin ama Trendyol'un yine indirimi vardı Verner'lerde.
Ve beni, bana da indirim kuponu geldi. Sanırım şu saat ve postalıyı aldıktan sonra bunlar indirime geldi. Normalde ne kadardı bilmiyorum ama indirimlerle birlikte ben bu dördünü kırk liraya aldım.
Ama hiçbir şeye izin vermiyor ya. Bu çocukluğumun oyunu. Bir de büyüğü gelmiş baksana.
Ya of.
Tamam.
Vernel kokularına karşı aşırı bir ilgim var gerçekten ve ben şu anda da Vernel'in pembesini, bu taze gülü kullanıyorum. Çok beğeniyorum. Şu e, bunlar aromaterapi Hindistan cevizli var. Şakayık ve beyaz çay var. Bir de nergis çiçeği ve lavanta var. Şu üçünü de çok merak ediyorum. Ona göre sürekli kullandığım bir Vernel bulacağım yani. Bir de şöyle mutfağa ben e, tezgahın üzerinde duran kağıt havluluklar çok yer kapladığı için böyle bir şey istiyordum. Bunu da duvara da takıldığı söyleniyor. Henüz deneme fırsatımız olmadı tabii ama.
Takılır o ya. Bayağı büyük olduğu için takılır yani.
Yani ya duvara ya da işte ara fayans olur ya, oraya takılıp kağıt havluluk olarak
Taktıktan sonra da gösteririz.
olur.
Oo.
Bu kutuyu daha önce açtım. Çünkü bu bizim davetiyelerimiz ayrı ayrıydı ama birleştirdim.
Aa. Oo. Oo.
Burada Kasım iki bin yirmi yazıyor. Şurada da baş harflerimiz var. Şimdi davetiyemize davet yazısını ben kendim yazdım. Sıradan bir şey olmasını istemedim. Bir de annemle babam evlenirken de davetiye yazılarını babam yazmış. Ben de kendi davetiye yazımı kendim yazmak istedim. Ve içinde ikimizin ismi geçsin istedim. Çünkü çok kullanışlı isimlerimiz var gerçekten. O yüzden okuyorum. Önceleri bir ümitti sevgimiz, bir meltemle büyüdü hayallerimiz. Ortak adım attığımız bu mutlu günde sizleri de aramızda görmek isteriz. Davetiyemiz de bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.